Evet sevgili izleyiciler, devam ediyoruz programımıza. Böbrek tümörleri, böbrek kanseri tedavisinde birçok farklı yöntem gündeme gelebiliyor bu konuyla ilgili. Cerrahi yöntemler başta olmak üzere böbrek tümörlerinin tedavisini konuşacağız bu bölümümüzde. Önemli sorulara cevaplar bulacağız. Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Ayhan Derin bizlerle olacak. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi hocam tabii tedavi deyince geniş bir konu, muhakkak önemli bilgiler alacağız ama ilk olarak bizleri böbrek kanseri hakkında bilgilendirir misiniz? Günümüzde kimler riskli grupta ve kısaca da belirtilerinden de bahsedelim dilerseniz. Önemli mesajlar olabilir hocam. Bilgiler almaya başlayalım dilerseniz.
Ee, şimdi böbrek tümörü dediğimizde aslında e, böbrekten gelişen iki farklı bölgeden gelişen iki tip tümörümüz var. Ee, birincisi böbreğin kapsülü dediğimiz ya da parenkim dediğimiz dış yüzeyinden gelişen tümörler. Ee, bu bölüm e, böbrekte idrar yapımını sağlayan bölge.
Evet.
Ee, biz esas olarak bugün bunu konuşacağız. Ama bir de üretilen idrarın toplandığı ve atıldığı bir bölge var. İşte buraya da böbrek havuzu diyoruz. Buradan da gelişen tümörler var.
Hmm.
O başka bir e, konuşmanın konusu.
Daha mı nadir görülüyor hocam o?
Nispeten nadirdi ama son zamanlarda maalesef onu da çok sık görmeye başladık.
Hı hı.
O yüzden genellikle hastalarımız böbrek tümörü denildiğinde sanki tek tip tümör gibi düşünüyor.
Karışabiliyor herhalde. Hı hı.
Halbuki bir zar dediğimiz ya da parenkim dediğimiz e, böbrek dışından gelişen tümörler var. Bir de böbrek havuzundan gelişen tümörler var.
Biz dışındakini konuşacağız.
Farklılıkları var çünkü tedavileri farklı, yaklaşımları, takipleri farklı. Biz bugün daha çok böbrek e, dış yüzeyinden gelişen e, tümörleri konuşacağız.
Belirti veren kanserler mi hocam?
E, e, aslında her zaman değil, nadiren belirti veren diyelim. Genellikle e, belli bir aşamaya, belli bir boyuta gelmeden ya da metastaz yapmadan böbrek tümörlerini saptamak her zaman mümkün olmayabiliyor.
Hı hı.
E, nedenleri ne e, değinecek olursak, e, tabii kesin nedeni belli değil ama e, her tümörde olduğu gibi böbrek tümörlerinde de bazı risk faktörlerimiz var.
Tabii, tabii hocam.
İşte bunlar sigara içilmesi, obezite, e, hipertansiyon, e, bazı ağrı kesicilerin kontrolsüz ve uzun süre kullanımı, e, ileri yaş. Gerçi ileri yaş dedik ama e, artık yavaş yavaş böbrek tümörlerini maalesef daha e, erken yaşta da görmeye başladık.
Hı.
E, böbrek yetmezliği nedeniyle diyalize giren hastalarda da maalesef böbrek tümörlerine bir yatkınlık söz konusu olabiliyor. E, onun dışında yine kimyasal maddeler sorumlu tutulabilir. Aslında pek çok nedeni var ama temel olarak bunları söyleyebiliriz. Bir önce bahsettiğim gibi yani çok belki eskiden görüntüleme yöntemleri çok fazla yapılmadığı dönemlerde hastalarımız bize işte karında kitle, E, ya da bazen yoğun kanamayla kilo kaybıyla gelen hastalarımız olurdu.
Daha da ileri evrelerde belki hocam, değil mi?
Ancak e, evet, genellikle hep ileri evrede gelirdi hastalar, e, hastalarımız ama şimdi artık günümüzde özellikle ultrason başta olmak üzere görüntüleme yöntemlerini çok fazla yapar hale geldik. Dolayısıyla bu tümörleri daha büyük boyutlara gelmeden, genellikle dört santimin altındayken yakalıyoruz ve artık yeni bir tanımlamamız da var. Bu hastalarda biz rastlantısal böbrek kitleleri diyoruz. Aslında tümör bile dememek lazım. Çünkü tümör tanısını koyabilmek için ancak patoloji, patolojik bir tanı gerekir.
Bir rapor gerekiyor.
Aynen. Ama biz bunlara böbrek tümörü gibi yaklaşıyoruz ama kesin nihai sonucu bize her zaman için patoloji söyler.
Tabii.
Bu Covid döneminde belki de şöyle bir iyimserlikle bir avantajımız oldu diyebilirim. Hastalarımızda yoğun bir akciğer tomografisi görüntülemesi yapılıyor.
Evet hocam.
Özellikle kesitlere dahil olan
Hmm.
görüntülerde, özellikle böbrek üst bölümündeki üst kesimdeki kitleleri bazen tesadüfen saptayabiliyoruz.
Böbreklerde giriyor mu buraya hocam?
Çok da yoğun bir şekilde hastamız oldu maalesef, evet.
Böyle hastalarınız oldu mu hocam? Hmm. Ama evet hocam, bir taraftan da evet sevindirici.
Ama erken evre oldu çünkü hastamızın hiçbir başka kliniği ya da belirtisi yokken tesadüfen yapılmış bir görüntülemede e, kitleyi saptayabilmiş olduk.
Çünkü tesadüfen. Tabii. Yani e, evet, yani kimse almasın böyle bir tanı ama erkenden alınması da ne kadar güzel.
Evet. Evet.
Çünkü tabii her, erken teşhis ne kadar önemli. Hocam böbrek tümörlerinin tedavisinde peki nasıl bir yol izleniyor? Hemen konuşmaya başlayalım tedaviyi.
Ee, elbette. Şimdi öncelikle tabii hastamız bize bir ultrason, tomografi ya da işte bir M R görüntüsüyle geliyor. Genellikle ultrason bu aşamada bizim için yeterli bir görüntüleme değildir. Eğer hastamız ultrasonla gelmişse bize mutlaka bir ileri görüntüleme yapmamız gerekiyor. Tomografi ya da M R. Ee, uygun hasta seçimine göre buna karar veriyoruz. Daha sonra eğer e, görüntüleme sonucu bize bu kitlenin çıkartılması yönünde bir uyarı veriyorsa bu hastada mutlaka e, cerrahi tedavi yapmak gerekiyor. Çünkü böbrek e, kanserlerinde en temel tedavi, en e, yararlı tedavi cerrahidir.
Cerrahi.
E, hatta hatta belki e, vaktimiz olursa bahsederiz. Metastatik hastalarda dahi e, mutlaka öncelikle eğer kitleyi çıkartabiliyorsak ya da böbreği çıkartabiliyorsak önce böbreği çıkartıyoruz.
Evet hocam.
E, metastazların tedavisini daha sonra e, ek tedavilerle sağlıyoruz.
Pek çok kanserde metastatik durumda cerrahi gündeme gelmez.
Bu imkan evet pek gündeme gelmez.
Ama böbrek tümörlerinde.
Aynen. Bunun birkaç e, amacı var. Bir, hastamızın bir kısmı bize yoğun kanamayla, ağrıyla gelebiliyor. Bu semptomatik rahatlamayı sağlamak için yapıyoruz. İki, bu tümörlerden e, bazen e, vücuttaki sistem, e, vücuttaki bazı e, dengeleri bozabilecek maddeler salgılanıyor.
Hı hı, hı hı.
İşte kalsiyum gibi ya da kan sık yapıcı gibi ya da nedeni açıklanamayan ateş gibi. Bunları da bu kitleyi alarak ya da tümörü çıkartarak baskılama şansımız oluyor.
Şimdi hocam cerrahi o zaman altın standart diyebiliriz herhalde böbrek tümörlerinin tedavisinde.
Evet, böbrek tümörlerinde altın standart tedavimiz cerrahidir. Evet.
Peki şimdi biraz erken Teşhis edildiğinde zaten cerrahi gündeme geliyor. Biraz cerrahi konuşalım. Ondan sonra tabii farklı tedaviler de var eminim, ilaç tedavisi, belki radyoterapi bilmiyorum.
Hı hı.
Hocam girişimsel tedaviler var tabii.
Elbette, evet.
Cerrahiye uygun olmayan hastalarınızı yönlendiriyorsunuz.
Hı hı.
Biraz cerrahi tedavi konuşalım dilerseniz ilk olarak.
Ee, tabii hastamız bize tanıyla geldiği zaman ilk yapılması gereken şey hastaya ait faktörlerin gözden geçirilmesi gerekiyor. Yani hastamızın genel sağlık durumu nasıl, performans durumu iyi mi, herhangi bir cerrahi kaldırabilir mi, ek hastalıkları var mı yok mu? Bu şartları sağlıyorsa hastamız ilk düşünülmesi gereken tedavi cerrahi oluyor.
Bunlar önemli.
Cerrahi tedavide de kabaca iki tip yaklaşım var. Bir, e, e, etkilenen böbreğin tamamen çıkartılması. Buna nefrektomi diyoruz. Yani bütün böbreği e, çıkartıyoruz kitleyle beraber.
Evet.
İkinci bir yaklaşımda sadece tümörün böbrekten çıkartılması. Bunu da parsiyel nefrektomi diyoruz.
Bunu neye göre karar veriyorsunuz hocam?
Burada belirleyici olan faktör, bir de kitle açısından özellikleri var tabii. Hasta özellikleri uygunsa bir de kitleye göre özellikleri göz önünde bulunduruyoruz. Bir, işte kitlenin boyutunun küçük olması lazım. Burada bir e, netleştirilmiş bir e, sınır değer yok ama genelde işte dört santim, beş santim altındaki tümörlere e, uygunsa yer itibariyle de uygun olması gerekiyor çünkü.
Hı hı. Evet.
Bazen ana damarlara çok yakın olabilir ya da böbrek içerisinde yerleşmiş olabilir. O tip e, kitlelerde sadece e, tümörü çıkartmak ya da kitleyi çıkartmak çok mümkün olmuyor.
Böbreği çıkartıyorsunuz.
Mutlaka o tip durumlarda böbreği çıkarmak gerekebiliyor. Dolayısıyla sadece kitlenin boyutu değil, yeri de çok önemli. E, bir de tabii teknik donanımlarımız da önemli. Yani o işlemi yapabilecek, e, işte belki bahsedebiliriz.
Bir ekip, değil mi hocam?
E, hani daha e, güncel tedavi yaklaşımlarını uygulayabilmek açısından ekipman da önemli.
Tabii.
E, buna göre karar veriyoruz. Yani ya e, böbreğin tamamen çıkartılması ya da sadece kitlenin çıkartılması.
Böbreğin tamamı çıkartılıyor ya da ve e, sonrasında tabii ek tedaviler de gündeme gelebiliyor herhalde.
Ek tedaviler gelebilir, gündeme gelebilir, evet.
Şimdi laparoskopik bir yöntem de var tedavide, cerrahi tedavide.
Hı hı.
Şimdi laparoskopik yöntemler e, kapalı cerrahi olarak biliyoruz değil mi Ayhan Hocam? Yanlış söylemiyorum.
Evet, aslında kabaca kapa-, kapalı cerrahi diye geçer.
Kapalı ameliyatlar ve bir tümör ameliyatında da gündeme gelebiliyor.
E, gündeme gelebilir. E, laparoskopik cerrahi artık her alanda kullanılabiliyor. İşte safra kesesi ameliyatlarında, kadın doğum e, bölümünün yaptığı pek çok ameliyatta bizim e, ürolojik ameliyatlarda da laparoskopiyi çok yoğun olarak kullanabiliyoruz.
Evet.
E, yapılan şey işte üç ya da dört delikten girerek, karna girerek, e, biz böbrek için düşünürsek böbreğe ulaşarak e, böbrek e, atar damarını geçici olarak kapatıyoruz özel bir aletle. Böbreği bir süre kansız bırakıyoruz. O aşamada e, kitleyi böbrekten çıkartıyoruz. Belli bir güvenlik e, aralığı da bırakarak böbrekten. Ya da eğer hastamız sadece kitlenin çıkarılmasına uygun bir hasta değil, bütün böbreğin alınması gerekiyorsa bu işlemleri de yine laparoskopik olarak yapabiliyoruz.
Bu hocam eminim hastalarınıza da büyük avantajları beraberinde getiriyordur. Yani açık bir cerrahi mi, kapalı bir cerrahi mi?
Evet, mutlaka.
Hastalara avantajları açısından neler söylersiniz?
Ee, aslında laparoskopik ameliyatların binden çok fazla avantajı var. İşte birincisi Mesela eskiden böbrek ameliyatlarında kesimiz çok büyük olurdu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu büyük kesiye bağlı ciddi ağrılar olabilir hastalarımızın ama laparoskopide bu ağrılar çok çok daha az düzeyde oluyor. Yine büyük kesi demek yara iyileşmesinin gecikmesi ya da zor olabilmesi demek. Gündelik fiziksel aktivitelere geç dönmesi demek gibi e, laparoskopinin bu anlamda ciddi avantajları var.
Tabii.
Ağrı daha az oluyor. Yara iyileşmesi daha çabuk oluyor. Hastalarımız daha erken dönemde normal hayatlarına dönüş sağlayabiliyor. E, ve hastane yatış süreleri de tabii buna bağlı olarak çok daha kısa olabiliyor.
Yani tümör ameliyatlarında da bir kapalı cerrahi gündeme gelebiliyor.
Evet.
Bu da hastalara, sizler için de bilmiyorum hocam, hekimler için de avantajları var mı bu konunun?
Evet. Ee, yani kısmen avantajları var tabii.
<laughs> Kısmen ama daha çok hastalara yönelik herhalde avantajlar diyebiliriz.
Ee, evet. Çünkü normalde laparoskopik cerrahiler biraz daha uzun sürebiliyor.
Hı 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 hı.
E, açık cerrahilere göre.
Hocam peki hastaların cerrahi sonrası nasıl bir süreç bekliyor?
Ee, şimdi biz e, hani sadece kitleyi çıkardığımız bir olguyu düşünürsek tabii patolojik sonucunu bekliyoruz.
Evet.
Eğer patoloji sonucunda e, kist de gelebilir.
Kist de gelebilir mi? Yani normal tümör dışında.
Aslında belki bunu da vurgulamak lazım. Kist de kitle çok karıştırılıyor.
Evet.
Yani kist dediğimiz zaman aslında içi sıvıyla dolu yapılardan bahsediyoruz. Bu kitle demek değil. E, kitle dediğimiz zaman sıvıdan ziyade daha çok değişik dokuların olduğu, işte kanserli dokular olabilir, yağ dokular olabilir, kas dokular olabilir. E, bu tip şeylerden bahsediyoruz kitle dediğimiz zaman. Bazen e, kitle sonucu cerrahi olarak kanser çıkmayabilir. Dolayısıyla biz kitle eşittir kanser diyemiyoruz. E, mutlaka patolojik sonuca göre bunu söylememiz gerekiyor.
Hı hı.
Eğer patoloji sonucunda eğer kitleyi çıkardık, e, tümör tabanında herhangi bir e, artık tümör yoksa bizim için tedavi burada bitmiş oluyor. Ya da diyelim ki hasta bize geldi, e, tümör böbreğe sınırlıydı, çok büyük bir tümör değildi.
Evet hocam.
Sadece böbreği aldık ve bu şekilde de hastamıza ciddi bir sağ kalım avantajı sağlıyoruz. Yani tedavisi aslında burada bitmiş oluyor. Genellikle ek tedavi gerekmiyor. Ama bazen biraz önce de bahsettiğim gibi hastalarımız metastatik bir tabloyla geliyor. Yani akciğer tutulumu var, işte böbrekte çok büyük bir kitlesi var.
Yani evet.
Yine biz böbreği çıkartıyoruz. Eğer akciğerdeki metastazları çok fazla değilse onlara da çıkartma şansımız oluyor cerrahi olarak. Bu noktada göğüs cerrahisinden arkadaşlardan yardım talep ediyoruz, rica ediyoruz.
Aynı ameliyatla yapılabiliyor mu hocam?
Bazen çok nadiren aynı seansta yaptığımız oluyor ama genellikle bir süre iyileşmeyi bekledikten sonra yapmak lazım.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla metastazların da çıkartılması yine ciddi sağ kalım avantajı sağlıyor bize.
Tabii, tabii. Ve eminim hastalarınız için de yüz güldürücü sonuçlar oluyor.
Evet. Böbrek tümörleri o açıdan e, hani e, nispeten değişik tedavi alternatiflerinin olduğu nadir tümörlerden bir tanesi.
Hocam şimdi böbreğin tamamen alınması, tek tabii burada büyük bir avantaj böbrek iki tane olan bir organ. Yani böbreğin tamamen alınması, daha sonradan bilmiyorum hani tek böbrekle devam ediliyor olması, hastalarınız belki bu soruyu size sıklıkla soruyordur. Bunun bir dezavantajı ya da bir sorunu var mı?
E, maalesef tabii ki tek böbrekli olmanın getirdiği dezavantajlar var. Aslında bundan mesela otuz otuz beş yıl önce bütün böbrek kitlelerine biz e, bütün böbreği çıkartmak şeklinde bir cerrahi uyguluyorduk.
Çünkü o zaman böyle sadece tümörü çıkartmak, e, kitleyi çıkartmak e, gibi bir yaklaşım yoktu. Bugünün teknolojisinde artık bunları yapabiliyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi o böbrek dış kısmı idrar üretiminin yapıldığı bölge.
Evet.
Dolayısıyla oradan ne kadar çok doku çıkartırsanız o kadar böbrek fonksiyonları etkilenebiliyor.
O kadar etkileniyor aslında hasta.
Dolayısıyla hmm. amaç olabildiğince böbrek dokusunu koruyabilmek. Ama ilk hedef her zaman için tabii ki hastamızı kansersiz halde bırakabilmek.
Tabii. Tabii.
Bazen sırf e, işin hani hmm, cazibesine kapılıp e, kitleyi çıkartmak hedef olmamalı bence.
Hı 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 hı.
Yani bütün eğer uygunsa tamam kitle, ama eğer hastamızda geride artık bir tümör kalacaksa mutlaka o böbreği feda etmek gerekir.
Burada hastalığı esas tedavi edilmesi. Tabii hastalığın tamamen tedavisi için gerekiyorsa yapacak bir şey yok.
Evet. Evet.
Aslında burada büyük bir avantaj değil mi hocam?
Evet.
Organın iki tane olması. Yoksa zaten hepsinin çıkartılması mümkün olmayacaktı.
Ee, kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi hocam cerrahi tedaviler dışında diğer işlemlerde olabiliyor. İşte girişimsel tedaviler var, ilaç tedavileri var. Bunlardan da tabii fayda görmek mümkün herhalde.
Ee, evet. Yani e, biraz önce bahsettiğim gibi bu tümörleri biz artık ya da kitleleri diyelim daha erken, e, daha küçük boyutlarda saptar hale geldik. Dolayısıyla hastalarımızın bir kısmı cerrahiye uygun olmayabiliyor. İleri yaşta olabiliyor ya da hastalarımızın bir kısmı cerrahi ameliyatı ya da ameliyatı kabul etmeyebiliyor. Dolayısıyla bu tip hastalarda e, girişimsel olarak yapılan, dışarıdan özel iğnelerle girdiğimiz karın içerisine, böbreğe ulaştığımız ve kitleleri dondurduğumuz ya da yaktığımız tedavi yöntemleri de var. Kriyoablasyon ya da e, radyofrekans ablasyon dediğimiz özellikle girişimsel radyoloji tarafından yapılıyor.
Girişimsel radyolojinin değil mi hocam uyguladığı?
E, özellikle e, bu noktada kitle boyutu çok önemli. E, pek çok hastamız da bu tedavilerden fayda sağlayabiliyor. Eğer dediğim gibi hastanın genel durumu uygun değilse böyle bir tedavi yöntemini de e, düşünmek mümkün olabiliyor.
Şimdi hocam hastalığın nüksetme riski ve rutin kontroller açısından hastalarınıza önerileriniz neler olacak? Tabii ki yani tedaviler evet uygulanıyor, yeni teknikler geliştiriliyor. Tabii bu tekniklerin uygulanması, gelişmesi bizleri de heyecanlandırıyor. Hastalarınız için de çok önemli ama hastalarınıza da düşen bazı şeyler var muhakkak.
E, mutlaka. E, şimdi tabii e, kitleyi çıkardık, böbreğin geri kalanı duruyor. E, bu hastalarda takip zaten zorunlu.
Tabii.
Çünkü e, kalan böbrek kısmında tümör gelişebilir maalesef. Bazen e, aynı böbrekte farklı zamanda başka bir tümör odağı çıkabilir. Ya da karşı taraf böbrekte çıkar, tümör ortaya çıkabilir. Dolayısıyla böbreği tamamen alsak da takip e, politikamız değişmiyor aslında. Mutlaka düzenli aralıklarla işte ilk iki yıl üç ayda bir, daha sonra aralığı açarak e, takipleri yapmamız gerekiyor. E, çünkü bazı böbrek tümörlerin de maalesef iki taraflı ya da aynı böbrekte nüks edebilecek e, özellikleri olabiliyor.
Hmm.
Dolayısıyla takip bizim için zor, çok e, önemli. Tabii bu aşamada işte sigarayı bırakmak gibi, yaşam stilini değiştirmek, daha e, işte spor, egzersiz gibi şeylere ağırlık vermek. E, Gerekmedikçe e, bazı ağrı kesicileri kullanmamak, sıvı tüketimini artırmak gibi e, yaklaşımları da tabii bu dönemde sergilemek gerekiyor.
Yani böbrek sağlığı için temelde dikkat edilmesi gereken şeyler burada karşımıza çıkıyor herhalde hocam.
Evet, evet. Evet.
Gelişi güzel ilaç kullanımı gerçekten çok önemli konular arasında geliyor. Bir risk oluşturabilir o zaman.
Oluşturabiliyor maalesef. Ve bu şekilde hani uzun süre e, hani bilinçsizce ya da nedenini bilmeden herhangi bir ağrı için ağrı kesici kullanan hastalar, ağrı kesici kullanan hastalarımıza maalesef bu tip kitleleri saptayabiliyoruz.
Ve bunlara dikkat etmek lazım. Son bir mesajla sigara. Hocam sigaranın da altını çizdiniz. Böbrek tümörleri için yine önemli bir risk faktörü herhalde.
Aslında bütün ürolojik tümörlerde öyle. Yani böbrek tümörleri, mesane tümörleri, prostat, biraz önce bahsettiğim böbrek havuzundan gelişen tümörler, orada da sigara çok ciddi bir risk faktörü oluşturuyor.
Mesane de öyle, prostat da öyle. Evet hocam. Hani sadece akciğer için değil.
Akciğer için de aynı şekilde zaten.
Evet.
Dolayısıyla sigara gerçekten ciddi bir risk faktörü olarak e, dikkati çekiyor böbrek tümörlerinde ya da ürolojik tümörlerde diyelim.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için. İşlerinizde de kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.